Lan! Ne? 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 Siz ciddi misiniz amına koyayım? Nabersiniz kardeşlerim? Ben FantastikCeo. One Piece animesinin 771. bölümünün incelemesine hepiniz hoş geldiniz. Eğer bölümü izlemediyseniz ve tekrardan izlemek istiyorsanız benimle birlikte live reaction'a bakabilirsiniz. Benimle birlikte videoyu izleyebilirsiniz. Anime izleyebilirsiniz. Bu bölümü izleyebilirsiniz kardeşlerim. Bunu da YouTube üzerinden paylaşamıyorum. Onun için Facebook üzerinden paylaşacağım. Şu aşağı link bırakıyorum. Sol üst köşedeki karta link bırakıyorum. Her yere link bırakacağım. Oradan bulup tıklayıp benimle birlikte izleyebilirsiniz kardeşlerim. Facebook'tan sayfada paylaşacağım onu da. Facebook sayfasını beğenmeyi de unutmayın kardeşlerim. Şimdi bölümün incelemesine geçeceğim. One Piece animesinin bir haftadır bölüm yayınlamıyorlardı abi. Harbiden hani bayağıdır da video çekmiyordum. Açık konuşayım sizlere. Bayağıdır video çekmiyordum. Artık hani bölüm gelsin dedik. Zaten ilerlemiyor biliyorsunuz. Yavaş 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 ilerletiyorlar bize. Harbiden sinir bozucu o bakımdan. Bu bölümde 771. bölüm 10 üzerinden 7.3 falan verebilirim. Niye şimdi diyeceksiniz 7.3 verdin? Çünkü bölüm çok yavaş ilerliyor. Bölümü izlerken eğlendim, güldüm. Özellikle Luffy'yi o tokatlamaları falan, Luffy'yi yere vurmaları gayet güzeldi. Aynı zamanda sonunda ittifak yapıp böyle ellerini havaya kaldırmaları, Trafalgar'ın biz eşek başı mıyız demesi falan güzeldi bence. Aynı zamanda yeni bilgiler de öğrendik. O bakımdan bölüm iyiydi. Fakat bölüm halen uzuyor da uzuyor. Bölümün kötü yanlarını size söyleyeceğim şimdi. Neden? Bize Robin'in ailesini, Ohara'yı dünya hükümetinden tekrardan bahsetti. Tamam, Goracio'ları görmek gayet başarılı ve iyiydi. Ama neden tekrardan bize gösteriyorsunuz abi? Neden? Neden yani? Artık sıkılmadım muhabbet. Geçen bölümde zaten bize anlattınız 17 dakika falan. Niye tekrardan anlatıyorsunuz bize 5-10'da 6 dakika? Animeyi izliyorum, 10 dakika onu izledim zaten tekrardan. Neden tekrardan ben aynı şeyi izleyeyim abi? Her neyse, bu bakımdan kötüydü. Bir hafta bölüm yoktu, o kötüydü. Onu katmayayım, her neyse. Devam edelim bölümün incelemesine. Aynı yerden kaldığımız yerden devam ediyor. Momonosuke ve Luffy arasında ittifak olacak mıydı? Onu bize gösterdiler aslında. Bölüm 17 dakikası şundan ibaretti. Hatta 5 dakikası 6 dakikası Robin'in geçmişini gösterdi. Ohara'yı gösterdi az bir şey. Ondan sonra bize dünya hükümetinden bahsetti. Ve en sonunda Momonosuke ile Luffy arasında bir anlaşma olacak mı ondan bahsettiler bize. Bölümün iyi yanları Luffy'nin, Franky'nin, Brook'un, Nami'nin falan orada güzel hareketler sergilemesi iyiydi ve sonunda ittifak kurmaları güzeldi. O yanları iyiydi aslında ve Momonosuke'nin geçmişini anlatması, Kanjiro'nun onları anlatması falan iyiydi bence. O yönler başarılıydı. Kaido'nun o Wano Krallığına gelmesi, o flashbackleri bize güzel yansıtmışlar. Bu arada Kaido Momonosuke'nin annesini de öldürmüş. Hem babasını Oden'i hem de annesini öldürmüş.
Ve bir sonraki bölümün öngörüsünde bize biraz daha bilgi açığa çıkıyor aslında. Buna şimdi bahsedeceğim, buna biraz değineceğim. Luffy Momonosuke'yi karşısına alıyor. Herkes diyor ki o diyor zaten diyor biz Kaido'yu devirecektik. Bu haber güzel oldu. Bir taşla iki kuş vurmuş olduk falan filan dedi Franky, Chopper, Usopp falan. Hepsi sevindiler tayfaca. Fakat Luffy reddediyorum dedi ve reddedince ben kendimden geçtim zaten. Dedim nasıl reddeder? Baya komik geldi. Live reaction'da bunu görürsünüz zaten eğer benimle birlikte izlemek isterseniz. Baya komik de o sahneler. Luffy'nin reddetmesi bana garip geldi ama sonradan Nami Luffy'ye böyle yaptı. Evet reddediyor çünkü pazarlık yapmadık diyor. Nami'nin o sahnesi baya komik de para göz Nami standart. O sahneleri bize güzel yansıttılar. Fakat sonunda Luffy'nin Momonosuke'yi adam yerine koyup ağlama benimle birlikte savaş, sana destek yapıp çıkacağım ve senin için Kaido'nun kellesini alacağım demesi çok başarılıydı. Ve Momonosuke'nin ellerini sıkması, Momonosuke'nin ona minnettarım demesi iyiydi. Ve sonunda Trafalgar Law'un gelip Luffy'ye biz eşek başı mıyız lan Luffy falan demesi gayet başarılıydı. Çünkü Luffy sen neden Trafalgar'ı hiç sallamıyorsun? Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bu hani Hasır Çakma Korsanlarına Trafalgar D. Wateru Ro katılır demiştik hani. Farkındasınız değil mi? O teoriyi biliyorsunuz. Bilmiyorsanız aşağıdaki linki ona da koyayım ben. Her neyse o teoride şeyden bahsetmiştim ben. Luffy Law'u hiç umursamıyor. Başına buyruk hareket ediyor. Law da ona katılıyor demiştik. Bu sahnede de farkındaysanız aynısı tekrardan oldu. Law ne kadar biz eşek başımız dese de direkt katıldı hani hiç itiraz falan etmeden direkt katıldı Luffy'lere. Onu daha iyi bu bölümde anlayabildik. O bakımdan iyiydi. Ve bölümümüz orada bitti. Luffy Momonosuke ile anlaştı ve bölüm orada bitti. Aslında önemli olan bir sonraki bölümün öngörüsü kardeşlerim. Çünkü bir sonraki bölümün öngörüsünde Oden'in tayfasında Inuarashi'de Nekomamushi varmış ve bunlar Roger'la birlikteler. Aslında bütün önemli olan nokta diğer bölümde. Diğer bölümde de büyük ihtimalle tamamen bunu anlatacaklar kardeşlerim. Çerçeve almamız gerekirse diğer bölümün çerçevesi şu. Roger, Inuarashi, Nekomamushi, Oden-sama. Bunlardan ibaret. Bir dahaki bölüm bunlardan ibaret kardeşlerim. Her neyse biraz muhabbet yapalım aslında. Bu Wano Krallığı'nda ninjalar var, samuraylar var. Orayı Kaido ele geçirmiş ve oranın şogunuyla Kaido birlikte işbirliği yapıyorlar ve dış dünyaya hiçbir şekilde açılmıyorlar. Bunlardan biraz bahsedelim. Oden neden acaba hiçbir bilgiyi bu Kanjuro'ya falan vermedi tam olarak? Kendileri öğrensin diye mi acaba? Momonosuke gitsin kendi öğrensin Luffy ile Kayıp Yüzyılı diye mi acaba bilerek vermemiş olabilir aslında? Hani sizi korumak için demiş olabilir ama belki de böyle bir sebep ortaya çıkabilir. Momonosuke gitsin Luffy'nin tayfasından Luffy ile birlikte öğrensin diyebilir. Yani ileride Momonosuke veya o Min 40'ından diğerleri Pedro olsun, Carrot olsun, Wanda olsun onlar birlikte Luffy'nin tayfasına katılabilir. Neden diyeceksiniz? Eğer Roger'ın tayfasında Inuarashi Nekomamushi varsa ve Wano Krallığı'ndan biri varsa bu tekrardan Luffy'lere yansıyıp Luffy'nin tayfasına Min 40'ından 1-2 kişi katılabilir veya Wano ülkesinden bir samuray neden katılacak olmasın kardeşlerim. Bu aslında iyi bir teori bence. Sizce de iyi bir teori değil mi? Neden olmasın yani? Fark ettiyseniz zaten Roger'a olan şeylerin çoğu Luffy'ye de oluyor. Şimdi diyeceksiniz ne alaka? Şöyle abi.
Şöyle düşünelim. Nasıl düşünelim? Bulamadım. Neden bulamadım ben? Şöyle Roger'ın herkesle müttefik yaptığını biliyoruz. Luffy'nin de müttefik yapıyor olduğunu da öğrendik. Hani bunu bağdaştırabiliyorduk. Roger gitti Skypie'ye, Luffy gitti Skypie'ye. Roger böyle antik silahları etrafına çekiyordu. Luffy de aynı şekilde. Roger Poneglyph'ları okuyamıyordu ama Kayıp Yüzyıl hakkında bilgi öğrenmişti. Luffy de şimdi Kayıp Yüzyıl hakkında bilgi öğrenmeye başladı. Hatta öğreniyor yavaştan. Daha doğrusu Luffy öğrenmiyor, Robin öğreniyor. Farkındasınız değil mi? Roger ile ilgili şeyler Luffy'ye de geçiyor aslında. Bunlar aslında önemli şeylerdi. Yani neden Wano harcında veya Wano ırklarından, samuraylarından biri neden Luffy'lerin tayfasına katılmasın? Neden Mink ırklarından birkaç karakter Luffy'lerin tayfasına katılmasın? Bunlar olmayacak şeyler değil kardeşlerim. Olabilecek şeyler. Zaten Luffy'nin bir filosu var. Acaba bunlar filo filo olarak da gelebilir Mink ırkı komple. Bunlar önemli müttefikler. Ve benim bahsetmek istediğim diğer konulardan biri de şu kardeşlerim. Bu Wano ülkesi dış dünyaya açık değildi ve Oden'in en büyük isteği dış dünyanın Wano ülkesinin dış dünyaya açık olmasıydı. Ve dış dünyaya açık olması derken hükümete bağlı olmasından ve diğer hani dış dünyadan insanların Wano ülkesine gelmesinden bahsediyordu. Şimdi Wano ülkesi neden dış dünyaya açık değil? Çünkü Kaido orada bir şeyler yapıyor olabilir. Çünkü Kaido'ya bağlı Shogun'un da oranın. Kaido orada bir şeyler yaptığı için bunu saklamak için hiçbir şekilde dış dünyadaki insanlara bahsetmek ve oradaki hükümeti oraya çekmek istemediği için olabilir. Çünkü Wano hükümetten bağımsız bir yer. Yani tamamen farklı bir yer. Anladınız mı? Bunun için Kaido'nun yani bunun sebebi olabilir. Oden bu yüzden hani dış dünya açılmasını istiyorum demiş olabilir hükümetinin. Acaba ileride Wano ülkesinin başına Momonosuke gelir mi? Bakın bu da güzel bir teori. Neden Momonosuke gelmesin? Bir aşiret tamam ama neden gelme ihtimali de çok yüksek. Aynı zamanda Wano ülkesinde yine böyle karakterlerle tanışıp arkadaşlıklar kurabiliriz. Belki de Wano ülkesinin şogunu bizim tanıyacağımız yeni karakterlerden biri de olabilir. Bakın bu da önemli bir noktaydı. Ve Kaido'nun acaba ayrıyetten bir tane yeri mi var? Böyle ayrıyetten özel bir adası mı var? Böyle Big Mom'un bulunduğu, Shanks'in bulunduğu, Yonko'ların bulunduğu özel yerler mi var? Yoksa Kaido tamamen gitmiş Momonosuke'nin Wano ülkesine mi çökmüş? Tamamen orada böyle bir ittifak kurmuş acaba? Orada mı ülkesi Wano'nun şeyin, Yonko'nun? Yonko'nun mekanı orası mı? Çünkü biliyorsunuz Yonko'nun ayrı ayrı mekanları var. Her neyse bunlara bahsetmek isterim kardeşlerim. Bölüm orta derecede iyi bölümdü. Bakalım bir sonraki bölümde de büyük ihtimalle bunları gösterecek ve halen bölümler yavaş ilerlemeye devam ediyor. Aslında bu biraz can sıkıcı olmaya başladı. Umarım biraz daha hızlı ilerler diyorum kardeşlerim. Yorumlarınızı eksik etmeyin ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Ve çünkü beğen butonuna bastıkça daha çok video yukarılara çıkıyor ve daha çok kardeşimiz görebiliyor. Sizleri çok seviyorum kardeşlerim. Facebook'a uğramayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın kardeşlerim.